Arkadaşlar bugün oyun çukuru YSM'de efendim.
Bir şey söyleyeceğim de. Oğlum bir şey söyleyeyim. Ben Darley'e mi daha çok yöneleyim veya Penny'e mi? Penny mi alayım?
Bakayım.
Oğlum bence Darley daha iyi.
Oğlum sen ne alıyorsun? Ha?
Günlük günlük.
Günlük mü?
Bunda da Griff alayım.
Bura nere?
Bana bir ana geldi oğlum. Şura.
Nere ora?
Şura.
Abi bende niye yok?
Bakayım göster bana.
Ayıptır ya.
Oğlum ben ilk kupa aldığım için olabilir mi?
Tamam. Ben de affedersin de 194'te başlamadım. 200'de başladım. Tamam. Arkadaşlar bugün oyun çukuru YSM'de Nita'yı geliştireceğiz. Nita'yı 5 rank yapacağım.
Ben ne geliştireyim? Ben onun Nita'yı geliştiremem.
5 rütbe. Tamam sen git.
Hayır. Ben Shelly'yi geliştireceğim. Ben Shelly'i 10 rank yapacağım. 10 rütbe yapacağım.
Tamam hadi.
Poşet poşet alıyorum.
Tamam sus. Abi o şarkıyı söyleme ya.
Arkadaşlar diğer şarkımızda
Oy ortada çok iyi loot var.
dal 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 dal. Sen ortaya git.
Ben bunlara... Yok ya.
Ben bunları kasarım oğlum, sen git ortaya. Gel lan. Gel gel. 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 Gelme. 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 Gelmez olayım. Gel.
Canın kaç?
İyi 5000'lerde. Sıkıntı yapma oğlum, sen git ortaya.
Gittim ki.
Aferin be. Aferin be. Aferin. Aferin aynen öyle.
Ne diyorsun lan? Ayımı salıyorum.
Biz bunları dalarız oğlum lan. Lan ayıyı takip edelim. Ayı adamları buluyor.
Evet. Ayı kokuluyor adamları.
Gel. Hop bana. Gel gel.
Bak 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 bak.
Sen alttakine giriş. Ben üsttekine girişim. Bak herkese girişirim, ben adam değil.
Sonra ölüyormuş, ne komik olur.
<laughs> Yok oğlum ben 13 lira enerjiyle ben dünyaya da geçirmişim olur. Bir de ultide.
Bu arada bir şey diyeceğim. Nita'nın canı seninkinden kat kat yüksekmiş. Yani kat kat demek de
Evet oğlum. Bir 100 gramcık falan.
seninle aynı şeye sahip olmamıza rağmen Nita'nın canı 9600 iken seninki
Lan oğlum adam geliyor. Oğlum ben bir de geliştirdim oğlum şeyi. Şeyin canı almış. Onu öğrendik.
Şeride'nin yüzü üzgün. Şeyin sıfatı çıkar. Falan.
Cansız şeyler.
Abi bu arada ben Nita'yı aldığımdan beri hiç kasmamışım. <laughs> Beşik.
Oley!
Aa. Bu ne?
Colt, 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 Colt.
Artık sprey ne?
Ne?
Oo!
Ne?
Sprey çok iyi.
Ne sprey?
Yeah.
Sprey ne işe yarıyor ki? Koltuğu kasacağım oğlum ben.
Ne? Dur.
Ne oldu ki?
Ha ne oldu?
Bilmiyorum ne oldu. Bir saniye şimdi. Savaşçı değil de. Ha dur tamam emojilerde.
Aa, spreyler savaş alanını süslemek için kullanılırmış. Ama hadi ya.
Okey.
Şunu dalarım ha.
Ben de var sprey kıskan.
Savaş alanını süsle.
Niye? Niye slim?
Ya gider. Oğlum sen ortaya git, ben bunları kazarım.
Okey. Okey. Tamam. Aha. Yeah. Bir saniye, bir tane sprey atmak istiyorum. Acaba nasıl duracak? Çok merak ediyorum.
Bekle benim yanımda at.
Tamam.
Dalıyorlar. Oh, dalıyorlar.
Oh my god.
Daldım.
Çok iyi.
Oğlum çok güzel.
Aynı PUBG'deki gibi.
Evet. PUBG'den çalıntı yapmışlar. Adiler.
PUBG dava. <laughs> Abi.
PUBG, I am PUBG dava. I am PUBG.
Ne yapıyorsun lan?
Hop. Bana gel.
Abi dal sen.
Gel oğlum.
Ay öldürürsün. Heh, öldürdü.
Hadi ha.
Tamam. Alıyorum.
Dal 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 dal.
Kafama taktın ya şarkıyı.
Dal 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 dal. <laughs> Yani işte bu şarkı böyle bir şeydir. <laughs> Son kurşunlarını da yiyerek aldım.
Adam diyor ki tam kurtuldum sonra. <laughs>
Adamın dikkatsizliği yani.
Evet.
Bizim dikkatsizliğimizi bak.
Yani.
Dalarım ya hepinizi.
Tamam hadi hadi.
Ben deliyim.
Hadi hadi. Koltuğu yeni almışsın.
Yani.
Kaç kupası?
Koltuk kaç kupalı olmuş?
50.
<laughs>
Ha. Oo tek attım.
Ne?
Aslında ilk önce 100 diyecektim. Sonra 50 dedim.
Bilmiyorum oğlum, ben bakayım. Bir de oh.
Adam ölecekti.
Ramiz dayı! Ramiz dayı öldürürsün Ramiz dayı.
Ramiz dayı senin intikamını alıyor yeğen.
<laughs> Ramiz dayı inanıyorum sana.
Aldım.
Ramiz dayı! Ayağında falan vardı. Ramiz dayı ben.
Ramiz dayı buraya spreyini çakar gider. <laughs>
Ramiz dayıma bak be. Koçum Ramiz dayı. Ramiz dayı kim dalar? Kim dalar? Lan sen kimsin lan? Lan sen kimsin? Lan. Lazmış. Lan sana.
Aa, Laz'ı öldürdük.
Ya. Laz kim lan?
Acaba YouTuber olan Laz'ı mı öldürdük?
Ooo diyormuşuz. O yandı. Oğlum bak burada bir adam var dedim ya. Bak burada bir adam var dedim. Bak burada çakal.
Aa! Ultili bir de. <laughs>
<laughs> Gelin lan.
Eğer o ultrinin yükü olsaydı biz belki şu an yaşamıyorduk.
Gelin lan. Gelin lan. Gelin lan.
Aa öldüm.
Çok uzaktan çek.
Aa. O ne lan öyle?
Çok uzaktan.
Lakır lakır aldık hepsini.
Çok uzaktan çeker yani.
Tamam hadi hadi hızlı. Bunu 5 rank yapacağım ben. Yani 5 rütbe.
Oha. Ben de 10.
Hadi hızlı olak. Hızlı hızlı hızlı. Hala bu Spike niye uçuyor bilmiyorum.
7. Ha?
Hala o Spike niye uçuyor onu bilmiyorum.
Ne bileyim oğlum ben.
Poşet poşet.
Sen ortaya gel.
A101 poşet.
<laughs> Oğlum deme. Bak aklıma takılır daha çok.
Takıldı da.
Aldım. Bunu da aldım. Aldık.
Öldürüyoruz.
Alıyorsun.
Bu arada o Barley'i ben aldım.
Ay oğlum.
Şak. Lan. Şak.
Sana.
Lan.
Lan oyun donuyor.
Adam ölmüyor.
Bunu ayı alır.
Adam bütün şansını kullandı abi.
Ben de bütün hayatımı kullandım.
<laughs>
Ramiz dayıma bak be.
Acaba bu şeylerin bir süresi var mıdır ki? Ayımı öldürdüler.
Hayır. Ayını kim öldürür söyle.
Bu Rosa.
Onu keserim.
Ayım ölüyor. <laughs> Yapmayın arkadaşlar, hayvana şiddet hayır. Aa ben bir tane emoji koyunca şuradaki sprey buraya gidiyor. Çok mantıksız.
Hepsini hallettim. Ayının hayvanı şiddet kalk.
Hadi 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 hızlı hızlı tekrar oyna, tekrar oyna.
Direkt onu.
Aa tekrar oyna yok. Hadi hadi.
Ramiz dayım. Kral adamsın.
Eyvallah yeğen.
Ramiz dayı biz saat 11'e yaklaşmış biz ya. Niye uyanmış? Uyanmış. Uyumuyor.
Konuşmayı unutan Gölgeka YouTuber bir namı değerde gazete.
Bunda ne yapayım? Bunda çok iyi şeyler çıkıyor.
Oy! Müklut.
Onu bunu boş ver. Çay var mı çay?
Artık bura bizim. Ben buradan ayrılmayacağım. Sen ne yapıyorsun yap. Aa adam geliyor.
Ben korurum.
Poco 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 Poco.
Poko. Poko poko. Seni pokolarım.
Poco adam doğurdu.
Aa, poko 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 poko.
Ne yapıyorsun lan? Poco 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 diye diye. Ya orada adam var. Ortada adam var.
Bak ben ne yapabilirim? Adamlara mı girişeyim?
Sen yukarıda kaldı adam.
Bak.
Şu an ben burayı kurtarıyorum, emin ol.
Gel oğlum kaç.
Sana desteğe belki ayımı gönderdim.
Yok gelme gelme istemem.
Ayı gönderdim sana desteğe.
İyiyim ben iyiyim.
Yukarıdaki Rosa'ya şimdi gönderdim ayıyı.
Lan oğlum ben kaç kişiye daldım lan? Lan siz kimsiniz lan?
Tamam geliyorum.
Lan ben nereyim lan? Bak ben nereyim? Bak dalarım.
Psikopat mı görmek istiyorum filan.
Bak ben psikopatım. Bak dalarım. Bak beni delirtmeyin. Bak beni de alma. Bak beni delirtme.
Ne diyorsun lan?
Bak sana da dalarım.
Arkadaşlar gazetenin dediği hiçbir şey anlamadım. Çünkü...
Oğlum burada kesinlikle birileri var.
Aa sen ciddi misin? <laughs> Nasıl hala kalan takım 3 ya?
Bir saniye beni koru. Ne yapıyorsun bilmiyorum ama.
Tamam bir tane takım hallettim. Aşağıda bir tane takım var.
Gel biri bir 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 bir.
Aha şunlar.
Gel biri bir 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 bir.
Oy ikisini de nasıl...
Tam ultimi kullanıyorum.
Aa bir tanesini sen almışsın, bir tanesini ben. Mük.
Sen bir ben.
Tamam 5 rankta yaptım. Arkadaşlar Mine diyorum. <laughs> Neydi lan?
Ay kimse yok.
Bu karakterin adı neydi ha? Nita. Nita'yı da arkadaşlar 5 rütbe yaptık.
Yönetmelik ne alaka?
5 rütbe yaptıysak Nita'yı da
Başka karakteri.
videomuz burada sona eriyor. Bye.